Dert buysa şayet, evvela kendi ülkenizden, bak yakınlarınızdan başlayacaksınız. Bir sürü insan mağdur, mazlum inliyorlar. Rüyalarında veya temessülat-ı nebevi karşısında, Ya Resulallah ne zaman, meta nesrullah der gibi. Bunu daha evvelkiler de demişler. Em hasibtum en tedhulul cenne, Bakara Sure-i Cellesinde. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul ba'sa'u ve'd-darra'u ve zulzilu hatta yekule'r rasulu vellezine amenu ma'ahu meta nasrullah. O kadar sıkıştılar, o kadar derbeder oldu, o kadar ezildiler, o kadar sahipsiz kaldılar, o kadar kendilerini gurbet içinde hissettiler ki, değil insanlar, sıradan insanlar, Nebi bile meta nasrullah dedi. Nebi kendi ufku açısından, ben onlara saygımın gereği olarak, arkasındaki insanların mukavemet immün sistemlerinin nazarı itibarı alarak dedi. Bunlar dayanamayacaklar galiba, devrilecekler, sürüm sürüm olacaklar. Meta nasrullah. İş böyle bütün esbabın sukut etmesi, nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin zuhur etmesi sonucu ela inne nasrallahi karib. Allahümme nasran kariben ve fethen mübinen. Allahümme nasran kariben ve fethen mübinen. Bunalmış, sıkılmış, canı gırtlağına gelmiş insanlara o engin rahmetinle merhamet buyurarak Allahümme nasran kariben ve fethen mübinen fi akrabi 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 zaman fi evseyi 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 itar beheythü ma la eynun ra'at ve la üzün semiyat ve la hatara ala kalbi beşer. Amin. Evvela bildiğiniz, ettiğiniz kimseler, onların ızdırabını vicdanınızda duymak, mümin olmanın en önemli unsurlarındandır. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların çektikleri ızdırap ve derdi paylaşmayan, aynı derdi onlarla beraber yaşamayan onlardan değildir. Ne manaya geliyor bu? Onlarla aynı çizgide değildir. Aynı güzergahı takip etmiyor demektir. Demek ki düşe kalka bir yolda sürünüyor. Patikada yürüyor. Demek ki şehrahı Muhammedi'de değil sallallahu aleyhi ve sellem. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Halimizi bu zaviyeden bir kere gözden geçirmemiz lazım. Izdırap içinde olan ızdıraplı insanların ızdırabını ne ölçüde paylaşıyoruz? Ya men yucibul muttarre izâ da'ahu ha nahnu muttarrun kad dâkat aleyna'l ardu bimâ rahubet ve dâkat aleyna enfusuna ve ente melceuna ve recauna.
Ey muztar olanların duasına icabet buyuran Zat-ı Ecellü Ala, ha işte canlarımız gırtlağımızda, yer bize genişliğiyle beraber dar gelmeye başladı. Tahammül fersi hadiseler altında ezilir hale geldik. Sen bizim melceğimiz ve mencamızsın. Medet ya Rabbi, medet ya Rabbi, medet ya Rabbi. O ızdırabı içimizde duyma. Ondan sonra da bütün Müslümanların, bilmediğiniz Müslümanların ızdırabını içinizde duyma. Ondan sonra bütün dünyada aynen muzdarip Müslümanlar vardır. Onların ızdırabını paylaşma mümin için bir vecibedir. Mümin olmanın şiarıdır, gereğidir. Bunlar için şimdi bu duygu, bu düşünce atmosferine girdiğiniz zaman herhalde isteyeceğiniz, arzu edeceğiniz şey de biraz evvel dar bir çerçevede ifade etmeye çalıştığım şeylerdir. Öyle diyeceksiniz yani. Allahümme ansurna vensuril İslam'e vel müslimin. Allahümme ansurna vansuril İslam'e vel müslimin. Ve hallishum min keydi zalimin, min mekri zalimin.